Şimdi ayette ne geçmişti? İyi hatırlayın. Ben ve bana tabi olanlar basiret üzere çağırırız. Burada basiretin iyice açılması lazım. Yani basiretin çok iyi bir şekilde anlaşılması lazım. Nasıl insan basireti elde eder? Sebeplerini iyi bilmemiz lazım ki ne yapabilelim? Bununla rızıklanalım. Yoksa hakkı batılı birbirinden ayırt edemeyiz. Aleykümselam ve rahmetullah. Muhammed Suresi otuz sekizinci ayet. Muhammed Suresinin son ayeti Allah وَاِنْ تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُ أَمْثَالَكُمْ. Eğer siz buna verdiğimiz emaneti yapışmazsanız sizden alır, yerinize başka bir kavim getiririz. Onlar da sizin gibi olmazlar diyor Allah. Yani siz bunu yaparsanız biz sizden bunu alır, bunu yaşayacak bir topluma veririz diyor Allah. Ne o şey? Basiret üzere bu dini yaşamak. Basiret nedir? Hakkı batılı birbirinden ayırmaktır. Peki basiret nasıl sabit olur? Hangi etkenler insanda basireti tahsil eder, ortaya çıkarttırır? Birincisi nedir? Fayda veren ilimdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği, haber verdiği. Fayda veren ilimdir. İlim insanda basireti oluşturur. Ne Allah subhanahu ve teala diyor ki "Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun." Bilenlerle bilmeyenler hiç bilir mi diyor, bir olur mu diyor Allah. Burada ilmin faziletinden bahsediyor. Gene innema yakşallaha min ibadihil ulema. Allah'tan alim kullar hakkıyla korkarlar diyor Allah. Fatır suresi yirmi sekizinci ayette. Demek ki basireti elde etmenin birinci yolu, bunlar önemli, bunlar abi not alın inşallah. Birinci yolu fayda veren ilim. Fayda veren ilme sahip olmak. İkincisi ve asıl bu, yani basiretin tahsil olmasındaki asıl etken, en önemli etken bu. Sıdkıl iman billahi ve Resulü. Allah ve Resulüne imanda sıdk üzere olmak. Doğru olmak, sadık olmak, sözünde doğru olmak. Öyle değil mi? Söz etmek çok kolay. Dil nasıl olsa yorulmuyor. Vücuttaki kassız iki organdan bir tanesidir bunlar. Biri ferçtir, avrettir, kas, onun kası yoktur. İki dildir, onun da kası yoktur. O yüzden diliyle bacak arasındakini bana garanti edene ben de cenneti garanti ederim diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kas olmayan bir organ yorulmaz. Kemikli kas, hem kemiğin hem kasın olmadığı bir organ kolay yorulmaz. Zor yorulur. Ama kaslar yorulur, kemikler yorulur. Kemikler olduğundan dolayı o organlar. O yüzden söylediğimiz sözün Doğruluğunu nereden anlayabiliriz biz? Amellerimizin sözümüzle ne kadar mutabık olduğundan anlayabiliriz. Yoksa çok insan la ilahe illallah der ama amelleriyle onu bozarlar. Öyle değil mi? Basireti tahakkuk ettirecek ilk ve en önemli asıl etken doğru olmak, sözünde doğru olmak. Allah subhanahu teala Resulünün diliyle bize şunu haber veriyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kişi doğru söyleye söyleye Allah katına sıddıklardan yazılır, o doğruluk da onu cennete götürür diyor. Kişi yalan söyleye söyleye Allah katında kezzaplardan yazılır, o da onu cehenneme götürür diyor. Ticaretinde, günlük yaşantısında, insanlarla olan, Müslümanlarla olan ilişkilerinde yalan olan bir adam, onda hayırdan hiçbir şey kalmamış demektir. İmanın sıdkı da konuştuğun sözün, yaptığın amelin doğru sıdk üzere olmasındadır. Allah diyor ki اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ. Şunda şu bir mi olur diyor. Allah birini hidayet etmiştir. Ona nur vermiştir ve o nurla bakar, görür, yürür. Yürüyüşü o nurladır. O nur ona yol gösterir, onunla yürür. Finnâsi kemen mislehu fizzulümat. Ama biri de vardır ki karanlıklar içinde. Karanlıklar içinde nuru yok onun. Nereye gittiğini görmüyor. Basiret böyle bir şeydir. Allah böyle tanımlıyor ayette. Bununla bu bir olmaz diyor. Çünkü nuru olan bir insan, Rahman'ın nuruyla nurlanmış bir insan basiret üzere devam eder. O basiret de Allah'ın bir melek gönderip kişinin kalbine attığı ilhamdır o basiret. Nur odur. Hakkı Allah subhanahu ve teala'nın meleklerle, ordularıyla o kulunun kalbine vesvese verdirmesidir. Nasıl ki şeytan küfrü vesvese veriyorsa insanlara. Rahman da bir melek gönderir, o şeytanın vesvesesine karşı o mümin kulun kalbine nuru atar. İşte hidayet, basiret budur. Bu da ikinci etmen ve en önemlisi aslında. Üçüncü basireti, basireti bizde var edecek, basireti ortaya çıkaracak en önemli et, üçüncü etken de el-amel bil ilm. O dedik ya fayda veren ilim, o ilimle amel etmektir. Üçüncü şey. Üçüncü özellik o ilimle amel etmektir. Çünkü amel edilmeyen bir ilim selefin dediği gibi ne yapar? Kişide sadece kibir yapar. Amel edilmeyen ilim yalnızca ve yalnızca kibrini arttırır kişinin. Peki amel edilen ilim insana ne gibi bir semere kazandırır? İnsana bilmediği şeyleri öğrenmesinin sebebidir, vesilesidir. Bildikleriyle amel etmesi, bilmediklerini öğrenmesinin semeresidir. Allah diyor ki vettekullaha,
Bildiğiyle, bildiğiyle amel eden de kibir yok mudur?
Bildiğiyle amel eden ne?
İnsan mesela bildiğiyle amel ediyor mu o insan yine kibirli olamaz.
Ya amelinde riya varsa gene kibirlidir yani. O başka. Onu kastetmiyoruz. Yani burada kastettiğimiz şey okunan ilim fayda vermezse kişi kibrini arttırır. Bu da kalp hastalığı yapar kişinde. Ama bir adam mesela amel ediyor ilmiyle, amellerini riya ile yapıyor. Gösterişle. Ama biz bunu görmüyoruz, kalbini bilmiyoruz. Aslında bu adam da bildiğiyle amel etmiyor. Halbuki kendisi biliyor riyanın amelleri tuzla buz ettiğini, öyle mi? Bildiğiyle amel etmiş olsa riyanın ne işi var o adamda? Ve Allah subhanahu teala hani bir ne, ne diyor herkes? Sen bildiğinle amel et ki aleykümselam Allah sana bilmediğini öğret. Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayet, bu ayeti not alın. Aleykümselam ve rahmetullah. Allah diyor ki vettekullâhe, Allah'tan korkun ki ve yuallimukumullah. Allah'tan korkarsanız Allah size öğretir. Yani bildiğinizle amel ederseniz ki takva bunu gerektirir, ilimle ameli gerektirir, öyle değil mi? Bildiğinizle amel ederseniz Allah size bilmediğinizi öğretir. Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayet bunun delilidir. Ve insanda basireti hakkı batıldan ayırmaya yarayacak en önemli etken budur. İlmiyle amel etmesidir. Enfal suresi yirmi dokuzuncu ayette de Allah diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tettekullâhe yec'alekum furkâne. Allah'tan korkarsanız Allah size bir furkan yaratır. Hakkı batıldan ayırmaya yetecek bir özellik, haslet. Ve yukeffir ankum seyyiatikum ve yaghfir lekum. Allah günahlarınızı örter ve kötülüklerinizi bağışlar diyor. Bak gene Furkan'ı yaratmanın, Furkan ne? Basiret bir mana, basiret manasında. Basiretin hasıl olması için ne şart var? İn tettakullah. Allah'tan korkmak neyi gerektiriyor? Bildiğinle amel etmeyi gerektiriyor. Yani hepsi bakın birbirine düğümleme. Şimdi en son basiretin tahsil olduğu şartı getireceğim. Şeytanın nasıl insanları tuzağa düşürdüğünü göreceksiniz inşallah. وَمِنْهَا sıdkı ittibâ'u sünne zahiren ve batinen. Zahirde ve batında sünnete ittiba etmedeki sıdk, doğruluk kişide basireti var edecek başka bir etken. Yani adam ağzıyla diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorum ama hayatında sünnetin sesi yok adamın hayatında. Bu adamda basiret olmaz. Bu adamın ben sünneti seviyorum, sünnete tabiyim sözünde sıdk, doğruluk yoktur. Bakın bir tane örnek anlatayım. Bir kardeşin güzel bir rüyası. Bu Müslüman her mecliste şöyle diyen bir Müslüman. Ya biz niye sahabe gibi olamıyoruz? Biz niye sahabe gibi amel edemiyoruz? Biz niye sahabe gibi iman sahibi değiliz? E, rüya Allah'ın kula ilhamından bir parçadır aslında. Rüya böyledir.
Kardeşe Rabbim rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ve ashabını gösteriyor. Bunlar bir otobüsteler ve bu kardeş de o otobüsün içerisinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem otobüste oturuyor. Sahabeler otobüsün içinde ve otobüs bir rampada duruyor. Yokuşta, yüksekte. Geri geri kaymaya başlayınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem otobüsten inmiyor, sahabeler iniyorlar ve bu da iniyor, taş bulayım, getirip arabanın altına taşı koyayım diye. Bu gidiyor uzaklaşıyor, taş buluyor bir tane, getiriyor tam koyacak, bir bakıyorsun sahabe kafasını koymuş oraya. Yani sünnete ittibadaki sıdk, doğruluk budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ittibadaki sıdk budur yani. Kafanı o tekerin altına koymaktır. Bu rüyadan uyanıyor öyle. Ve o günden sonra bir daha asla demedi biz niye sahabe gibi değiliz diye. Çünkü sahabe peygambere gelen oka kafasını uzattılar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes peygamberi sevdiğini iddia ediyor. Adamda peygamberin şekline, şemaline ait hiçbir şey yok. Peygamberin hayatına, sünnetine dair hiçbir şey yok. Bu sıdk mıdır, doğruluk mudur Allah için yani? Bu peygamberi sevdiğini iddia mıdır yani? Bugünkülerini sor, sokaktakileri dön. Hepsi peygamberi seviyordu, kafasına takmış bir tane bonbon şey, başörtü, altına giymiş bir şey, daracık etekler, artık açıkları geçmişler. Sorsan o da peygamberi seviyor. Bu sıdk değil, böyle bir adam da basiret olmaz. Allah buna hakkı batılı ayıracak yetiyi, özelliği vermez. Niye? Bu peygambere ittibasında, sünnete ittibasında sıdk üzere, doğruluk üzere değildir. Allah diyor ki Ya eyyühellezine amenu. Bu da Hadid suresi yirmi sekizinci ayet. Ey iman edenler, ittakullah, Allah'tan korkun. Aminu bi rasulihi, Resulüne de iman edin. Bak. Aminu billahi, aminu bi rasulihi, Resulüne iman edin. Yu'tikum kifleyni min rahmetihi. Rahmetinden size bir nur versin. Rahmetiyle size nur versin. Ama önce bir şartı var. Resul'e iman edip ittiba etmek. Şart var. Ben kafama göre Kur'an'ı anlarım yok. Resulullah'ın anladığı gibi anlarsan basiret sana hasıl olur. Allah sana basireti verir. Ve yec'al lekum nuran, sana bir nur verir diyor Allah rahmetinden. Temşûne bihi, onunla yürürsünüz, o nur ile hareket edersiniz. Ve yaghfir lekum, Allah da sizi bağışlar. Hiçbir zaman iyi niyet insanı cennete sokmaz. Basiret, peygambere ittiba hasıl olursa kulda Allah'ın vereceği nurla Allah'ın gösterdiği gibi yürürse ancak cennete gidebilir. Bakın bunun örnekleri çoktur sünnette. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örnekler veriyor, öyle değil mi? Bir tanesi vardır diyor.
İyilikler yapmıştır, yapmıştır. Ama şirk işlediğinden, cehaletinden dolayı ne yapmıştır? Bütün iyilikleri yok olmuştur. Niye? Bu adam yürürken peygamberin emirlerine ittiba etmemiş. Bu muhalefeti onu neye düşürmüş? Şirke, harama düşürmüş. Allah diyor ki فَلْيَحْذَرُ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ اَلِيمٌ. Peygamberin emrine muhalefet edenler kendilerine elem verici bir azabın ve fitnenin isabet etmesinden sakınsınlar. İmam Ahmet diyor ki fitne nedir bilir misiniz? Nedir ya İmam? Şirktir diyor. Yani peygamberin emrine muhalefet edenler metotta şirke düşmeye mahkumdurlar. Particilerin, sofilerin düştüğü gibi. Niye? Metotta peygambere muhalefet etmiştirler aleyhissalatü vesselam. Bakın metotta peygambere yapılan muhalefet Uhud'da hezeyan olarak dönmüştür Müslümanlara. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aynı, aynı tepesinden inmeyin demişti okçulara. Bak sadece marufta, o da küfür değil yaptıkları. Sadece isyan ettiler, fıska düştüler. Allah galibiyeti mağlubiyete çevirdi. Sözünü dinlemedikleri için Resulü. Düşünün ki bütün davetinde bir Müslüman, bütün davetinde peygambere muhalefet ediyor. Bu adamda basiret olmaz. Adamın davet ettiği ilk şey namaz, davet ettiği ilk şey oruç, davet ettiği ilk şey sadaka vermek, davet ettiği ilk şey zinadan sakınmak. Hayır. La ilahe illallah. Davet ettiği ilk şey bu olması lazım ki Allah ona basiret versin. Basireti tahsil eden, ortaya çıkartan başka bir etken de tilavetil Kur'an. Çokça Kur'an okumak. Ve tedebbürihi, onu çokça tedebbür etmek, düşünmek. Fehmihi, onu anlamak ve hifzihi, onu ezberlemektir. Ve diyor ki şeyh, her kimin Kur'an'dan ne kadar nasibi varsa dinden de o kadar, basiretten de o kadar nasibi vardır. Allah diyor ki وَكَذَٰلِكَ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ رُوحًا مِنْ اَمْرِنَا. Biz de sana emrimizle bir ruh vahyettik diyor. Bak bir ruh vahyettik. Ruh Allah gönderir, kişinin kalbine ilham eder hakkı o ruh. مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابِ وَلَا الْاِيمَانِ. Bak peygambere diyor sen ne kitap nedir ne de iman nedir bilmezdin diyor. وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَنْ نَشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا. İşte biz bu şekilde onu, o ruhu kullarımızdan dilediğimize verdik ve hidayete erdirdik onları. وَاِنَّكَ لَتَهْدِي اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Şüphesiz sen doğru yola hidayet edersin. Yani doğru yola hidayet etmek için önce Rahman'ın o nuruyla nurlanmak, o ruhuyla desteklenmek lazım. Ve Mücadele yirmi ikide Allah o ruhu kime verdiğini söylüyor. Diyor ki لَا تَجِدُوا قَوْمًا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَآتُونَ مَنْ حَادَّ اللّٰهَ وَلَوْ كَانَ آبَاءَهُمْ وَأَبْنَاءَهُمْ وَعَشِيرَتَهُمْ. Sen Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş bir topluluğun iman etmeyenler babaları, aileleri, aşiretleri, kardeşleri de olsalar en ufak bir sevgi beslediklerini göremezsin diyor. İşte onlar Allah'ın katından bir ruh ile destekledikleridir diyor Allah.
Allah'a karşı hudut
Yani haddi aştıklarından, kanun koyduklarından şirk işleyip Allah'ın kanunlarını bir tarafa bırakıp kendi kanunlarını koyduklarını ve onlara ittiba ettiklerinden dolayı. Onlara en ufak bir sevgi dahi beslediklerini göremezsin. Bu iki ayeti birleştirince bak nasıl ortaya çıkıyor yani. Allah işte biz bu şekilde ruh vahyettik sana ki sen artık iman küfür nedir birbirinden ayırt etmeye başladın.
Ayet numarası ayet.
Ayet Şura suresi elli ikinci ayet. Gene bizde e, basireti uyandıracak, basireti hasıl kılacak, ortaya çıkaracak başka bir vasıf da kesratul ibadet. İbadeti çok ama çok yapmak. Özellikle namaz kılmak ve secdeleri uzun yapmak. Namaz kılmak ve secdeleri uzun yapmak. Allah vescud vaktarib diyor. Secde et, Rabbine yaklaş. Çünkü ne diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Secde kulun Rabbe en yakın olduğu andır diyor. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'deki hadiste Allah'tan secdedeyken bol bol isteyin diyor. Secdedeyken bol bol isteyin. Ha tabi bu Türkçe yapılmaz, namazınız ifsad olur. İçinizden geçirin bunu, Türkçe yapacağınız duaları. Arapça biliyorsanız dilinizle Arapça secdede her türlü dua yapabilirsiniz. Caizdir. O yüzden Müslüman basiret istiyorsa Rabbinden secdelerini uzatacak, çok çok nafile namaz kılacak, namazlarını huşulu kılacak daha doğrusu. Gene başka bir tanesi sabır. Sabrı bolca arttırmak. Peki sabır neyle artar? Sabrı arttıracak en büyük amel oruçtur. Çünkü insana sabır oruç öğretir. Açlığa sabır büyük bir iştir. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bekarlara neyi emrediyor? Oruç tutun diyor. Pazartesi, perşembe oruçlar tutun. Hadiste diyor ki فَاِنَّهُ لَهُ وِجَى. Vice şu kasıklar var ya, oralardır. Oraları sıkar diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O da insana sabrı öğretir. Güçsüzlük şehveti kırar. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bekarlığa sabretmeleri için neyi tavsiye etmiş? Orucu tavsiye etmiş. Bu sadece bir örnek. Her türlü sabrı arttırmak isteyen Müslümanın hayatında ne olması lazım? Kesinlikle nafile oruçlar olması lazım. Bu insanın sabrına sabır katar. Sabrını, her şeye sabrını arttırır. Dünya şehvetlerine dalmamanın sabrını arttırır. Dünyayı meyletmemenin, kafirlere meyletmemenin sabrını arttırır. Nafile oruç insanın basiretini arttırmasında en büyük etkendir. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki "Es-salatu nurun", namaz nurdur diyor. Bak hadiste açıklamış. O nuru isteyen bol bol namaz kılacak, ihlasla kılacak. Tavuk gibi yat kalk değil. Es-salatu nurun ve-sadakatu burhanun. Sadaka da delildir diyor. Ne alakası var? Yani burhan isteyen, hakkı batıldan ayırmak yetisi isteyen bol sadaka versin. Es-sadakatu burhanun. Bakın Allah subhanahu ve teala diyor ki وَلَقَدْ حَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا. Yusuf kadına meyletti. Kadın da Yusuf'a meyletti. لَوْلَا اَنْ رَعَ بُرْهَانَ رَبِّهِ ayet bitiyor. Eğer Rabbinin burhanını, delilini görmeseydi, ey ya Rabbi, orası yok. Ayet buraya kadar. Ve kezalike linasrife anhu su'u vel fahşa innehu min ibadina'l muhlasin. Biz ondan kötülüğü ve fuhşiyatı savdık. Çünkü o muhlis kullardan. Bakın bu ayette çok çok ibretler var. Bir, Yusuf Aleyhisselam gibi bir peygamber kadına aslında meyletti. Yani fıtrat gereği niye diyor? Çünkü şüphesiz diyor nefis insana neyi emreder? Kötülüğünü emreder, fuhşiyatı emreder. Peygamber olması, günahlardan masum olması, o vesveseleri almadığı manasına bu ayet delildir yani. Gelmiyor. Allahu alem bilmiyorum da gene bu meseleyi araştırmak lazım. Böyle bir şey de peygamberler için caiz midir? Yani bazen ona ne yapabilir? Şeytan nefis kötülüğü vesvese verebilir. Ama onlar amel etmezler haşa. Onlar günahlardan korunmuşturlar. Hiçbir şekilde onlar günah haram işlemezler açık bir şekilde. Başka ne var bu ayette? Rabbinin burhanını gördü diyor. Delilini gördü. Delil isteyen bol bol sadaka versin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadakayı böyle tanımlamış. Ve diyor ki وَالصَّبْرُ دِيَاءٌ Sabır da ışıktır diyor. وَالصَّبْرُ دِيَاءٌ Sabır ışıktır. Neyin ışığı? İnsanın karanlıkta ki şirk, küfür, haram karanlıktır. Bugün yaşadığımız ortam karanlıktır. Şirkin karanlığıdır, zulümatidir. Burada ışık sabırdır. Sabırla Allah'ın dinine yapışmaktadır. Bu da basireti arttıran başka bir etkendir. Gene sonuncusu ve en önemli şey gaddul basardır. Bakışları haramdan sakındırmaktır. Basiretin tahsil olmasının en önemli etkeni ve sonuncusu gaddul basar. Gözü haramdan korumak. Kadın burada kastım. Ve hafzul ferc. Ferci şehvette şeyden, zinadan korumaktır. İmam Şafii'nin meşhur bir şiiri var. Diyor ki وَقَيْتُ شَكَوْتُ اِلَى الْوَقِيءِ سُوءَ الْحِفْزِ. Kötü hafızamı Vaki'e, hocası tabiinin büyüğü, ona şikayet ettim. Dedim unutmaya başladım. Erşedeni ila terkil maasi. Beni günahları terk etmeye irşad etti diyor. Ve kal dedi ki innel ilme nurun nurullahi la yuhda li asi. Şüphesiz Allah'ın ilmi nurdur. Allah'ın nuru da günahkarlara nasip olmaz dedi diyor Vaki. Ve İmam Malik Şafii talebesidir.
Muvatta'yı ezberletmiş kendi hadis kitabını Malik. Talebesidir. Maaş bağlatıyor dönemin halifesine. Bu çocuk zekidir, ilim talebesidir. Buna maaş bağla, çok fakir, ilim okusun diyor. Ve İmam Malik halife maaş bağlattırmıştır İmam Şafii için. İmam Şafii'ye diyor ki inni ara alkallahu ala kalbike nur, nuran. Ben görüyorum ki diyor Allah senin kalbine nur atmış. Fela tutfiha bil maasi. Sakın onu günahlarla söndürme diyor. Sakın haramlarla o nuru söndürme. Çünkü nur, ilim, hidayet bunların hepsi masiyetleri terk etmektedir. Ve bunlar gerçekleşirse kulda basiret dediğimiz şey gerçekleşir. O basiret de hakkı batıldan ayırma yetisidir ki karanlıklarda ona yol gösterir. Ayette basiret kısmı burasıydı. Değil mi? Neden basiretin son maddesi olarak biz bunu saydık? Bu da aslında Kur'an'da saklı. Çünkü şey, insan niye bakar kadına? Şehvetten bakar. Doğru mu? Şehvet bunu ister, arzular. Bu dürtüler insanı dürter. Şehvet insanın bakışlarını köreltir. Delili şu ayettir. Hicr suresi yetmiş ikinci ayet. Allah Lut aleyhisselamın kavminden bahsederken diyor ki لَعَمْرُكَ اِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. Sana yemin olsun ki onlar yaptıkları şeyin sarhoşluğundan kördüler. يَعْمَهُونَ. Göremezlerdi diyor. Yani o yaptıkları pis şehvet şeyi var ya, o onların sarhoşluğuna sebep oldu. O sarhoşluk da basiretsizliğe sebep oldu. Hicr suresi yetmiş ikinci ayet bunun delilidir. O yüzden basiretin tahsil olması için son madde olarak şeyh bunu getirdi. Allah ona rahmet etsin. Bunlar gerçekleşirse Allah subhanahu ve teala o muvahhid kula basiret verir.